Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Yine ben Ahmet. Merhaban bikum ya asdikai, antum bi hayrin inşallah. Ahlen ve sahlen fi kanat YouTube'una el Arabiyyatu vel Fransiyatu. İsmi Ahmet. Nuvasil dersa. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mensub ve meczum muzari fiilin çekimlerle devam edeceğiz. Geçen dersimizde nasb edatlar üzerine durduk. An, lan, key, likey, idan, li, hatta arkadaşlar. Bunlar nasb edatlardır. Yine hareke vermiyoruz arkadaşlar. Geçen dersimizde söylediğim gibi geçmiş Arapçada ve hatta bugün modern Arapçada arkadaşlar hareketsizdir. O yüzden bu seviyeden itibaren B1 ve B2 seviyeye kadar yavaş yavaş hareketler kaldırıyoruz. Siz de buna yavaş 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 olarak veya adım olarak alışmanız gerekir arkadaşlar. Cezm edatlar lam, lamma, la, ve li, bunlar verdik arkadaşlar. Anlamlarını da verdik, hatırlıyorsunuz geçen dersimizde. Çekimlerle devam ediyoruz. Geçen dersimizde arkadaşlar salim ve mahmuz çekimler yaptık. Yani ketaba, zahaba, calasa. Hatta en basit olarak faala fiil seçtik. Ardından mehmuz de var dedim. Mesela sa'ala, akaza gibi fiiller arkadaşlar. Salim ve mehmuz çekimler hepsi aynı. O yüzden geçen dersimizde sadece faala aldık ve onun çekimini yaptık. Bu dersimde arkadaşlar muzaaf çekimini yapacağız. Çünkü fiillerin ne kadar farklı oluyorsa çekimler de o farklılıkları kendilerine gösterirler. Bu önemlidir. Adda arkadaşlar saydı. Burada mensup ile yapacağız ve tek mensup bir edat seçtik. O da andir arkadaşlar. Huve an yuadda, huma an yuadda, hum an yuaddu. Ne dedik arkadaşlar? Nunlar düşüyor arkadaşlar. Nuni olanlar muzari düşüyor arkadaşlar. Sadece hunna ve antunlarda nunlar kalır arkadaşlar. Bu temel kurallara unutmayın. Gerek mensup edatlar için aynı şekilde meczum edatlar için de söz konusudur. Devam ediyoruz. Hiya an ta'udda, huma an ta'udda, hunna an ya'dudna. Nun düşmedi burada. Anta an ta'udda, antuma an ta'udda, antum an ta'uddu düştü.
Anti an ta'uddi, antuma an ta'udda, antunna an ta'dudna düşmedi. Hunna ve antunnalarda düşmüyor nunlar. Anti an ta'uddi, antuma an ta'udda, antunna an ta'dudna tekrarladım değil mi? Ana an a'udda, nahnu an na'udda. Bu şekilde yapıyoruz muzaaf fiillerle. Bütün muzaaf fiiller geçerlidir arkadaşlar. Şadda, farra, karra, bunlar hepsi bu şekilde çekimini yapıyoruz. Hangi tür çekim arkadaşlar? Mansub muzari çekim arkadaşlar. Adda fiili devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer de meczum muzari çekim yapacağız arkadaşlar. Huve arkadaşlar lam yaudda veya ya'dudde var. İkisi alternatif olarak bu da var. Huma lam yaudda, hum lam yauddu. Yine nunlar düşüyor. Hiya lam taudda veya ta'dud. Huma lam taudda, hunna lam ya'dudna. Yine mensublardaki gibi meczumlarda da arkadaşlar nun düşmüyor. Hunna ve antunna da. Anta lam taudda veya lam ta'dud. Antuma lam taudda, antum lam tauddu. Anti lam tauddi, antuma lam taudda, antunna lam ta'dudna. Ana lam a'udda veya a'dud. Nahnu lam na'udda veya na'dud. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yine anlamı da biliyorsunuz. Mesela huve lem yaudda, o saymadı, ikisi de saymadı, biz saymadık, o bayan için saymadı, ikisi de saymadılar. Onlar çoğul bayan için saymadılar. Anta lam taudda, sen saymadın, siz saymadınız. Yine iki kişi için antum, siz saymadınız, onlar, sizler. Anti arkadaşlar bayan için saymadın. Antuma iki bayan için muhatap olarak saymadınız. Antunna siz bayan olarak saymadınız. Ana lam avudda, ben saymadım. Nahnu lam naudda, biz saymadık. Biliyor, bu şekilde yapıyoruz. Anlam basittir, anlıyorsunuz. Geldik arkadaşlar ecvef kâla arkadaşlar. Fiilin ortası elif vardır. Ecvef fiilidir. Mutel harfler de kavramışsınız, anlıyorsunuz bunları. Huve an yakula arkadaşlar. Yine mensub muzari ile başladık arkadaşlar. Huma an yakula, hum an yakulu, hiye an takula, huma an takula, hunna an yakulna, anta an takula, antuma an takula, antum an takulu, anti an takuli, Li, antuma an takula, antunna an takulna. Yine hunna ve antunna nun kaldı, kaldır düşürmedik. Ana an akula, nahnu an nakula. Kala söyledi, devam ediyoruz arkadaşlar. Ecbe bu sefer de meczum muzari yapacağız arkadaşlar. Huve lam yakul. Bir de edatlar unutmayalım arkadaşlar. Onları getirerek değişiklikler oluyor. Onları getirmeden temel kuralı aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Mesela lam kaldırdığı zaman hangi şekilde oluyor? Huve an yakulu değil mi? Bu şekilde oluyor. Ama meczum edat getirdiğimiz zaman fiilin çekimi tamamen değişiyor. Huve lam yakul, huma lam yakula, hum lam yakulu, hiye lam takul, huma lam takula, hunna lam yakulna, anta lam takul, antuma lam takula, antum lam takulu, anti lam takuli, antuma lam takula, antunna lam takulna, ana lam akul, nahnu lam nakul. Bu şekilde yapıyoruz. Yine anlamı da biliyorsunuz. Örneğin ana lam akul ben söylemedim. Nahnu lam nakul biz söylemedik şeklinde yapıyoruz. Nakis fiili şeklinde yapacağız arkadaşlar. Da'a ve rama arkadaşlar. Yine mensub muzari ile başlayacağız. Sonra da'a ve arama fiil meczum muzari şeklinde yapacağız. Başlıyoruz. Mensub muzari arkadaşlar. Nakis fiili. Bu ikisi de seçtik. İkisi de nakis fiili. Birisi vavi olan, diğeri yayi olan arkadaşlar. Bu farklar görebileni görünsün diye ikisi de seçtik arkadaşlar. Başlıyoruz. Yine unutmayın, siz de telaffuz edebilirsiniz sessiz olarak. Huve an yad'uva. Rama için arkadaşlar huve an yarmiya. Bu şekilde yapıyoruz. Gördünüz mü fiilin sonunda nasıl bir değişiklik uğramış? Mensub muzari fiilin sonu ne olur? Fetheli yapar arkadaşlar. Burada mesela normal şekilde nasıl yapıyoruz? Huve yad'u arkadaşlar veya yarmi, ama mensup edat getirdiğimiz zaman yad'u yerine yad'u oluyor. Yarmi yerine yarmiya oluyor. Huma en tad'uva, huma ta en tarmiya, hum an yad'u, hum an yarmu. Devam ediyoruz. Hiya an tad'uva, hiya an tarmiya, huma an tad'uva, huma an yarmiya, hunna an yad'una, hunna an yarmina.
Anta an tad'uwa, anta an tarmiya, antuma an tad'uwa tarmiya, antum an tad'u, tarmu, anti an tad'i tarmi, antuma an tad'uwa tarmiya, antunna an tad'una tarmina, ana an ad'uwa an armiya, nahnu an nad'uwa, nahnu an narmiya. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi da'a bir rama fiili arkadaşlar meczum muzari yapacağız. Huve lem yad'u, huve lem yarmi, bu şekilde yapıyoruz. Huma lem yad'uwa lem yarmiya, hum lem yad'u lem yarmu, hiye lem tad'u tarmi, huma lem tad'uwa tarmiya, hunna lem yad'una yarmina, anta lem tad'u lem tarmi, antuma lem tad'uwa antuma lem tarmiya, antum lem tad'u lem tarmu, anti lem tad'i tarmi, antuma lem tad'uwa antuma lem tarmiya, antunna lem tad'una antunna lem tarmina, ana lem ad'u ana lem armi, nahnu lem nad'u veya nahnu lem narmi. Bu şekilde yapıyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadardır. Bir sonraki dersimizde yine sizleri bekliyorum. Biliyorum meczum ve mensup biraz zor. O yüzden daha başta söylediğim gibi üzerinde fazla durulması gerekir. Ama zaman gittikçe daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.